Mister Yavaş.
Çok kötü lan, öldürmediler.
Mansur Yavaş oynadık ya bu oyun.
Ne diyeceğim başka?
Doge gelmesi lazım. Geldi mi?
Kemal, Kemal gelecekti gelecekti.
on dört kişi
Peki Ruve neden sıkmadın şeye?
Bana invite gelmedi ama.
Mayor'a niye sıkmadın?
Witch, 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 witch varsa biliyorsunuz.
Ben her zaman sınıf başkanı olurdum dayı.
Bu arada e, <laughs> Mayor'a sıkıp yüz Kia'yı kandırman lazımdı senin ya.
Evet bu arada öyle yapması lazım sanki. Bu yüzden confirm şey falan.
Oğlum ben hiçbir türlü kazanamıyordum ya.
Hayır. Kia'yı kandırıp A- Arso'yu astıracaktın işte. bire bir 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 birde.
Ben öyle yapar diye düşündüm ama.
Sonra ya beraberliği ya kazanmaya Kia'nın alertine göre.
Oğlum gece oluyor, Gece oluyor. Gece oluyor. Adam bana diyor ki Mayor'a git diyor. Bu demek oluyor ki ben seni gazlayacağım. Bir sonraki gecede öldüreceğim demek yani. Ben Arso'ya oyun kazandırmam öyle bir senaryoda. Tavna kazandırırım yani.
Yok şöyle doğru evet ama Kia'yı kandırıp astırsan kazanıyorsun oyunu.
Hayır, bir- oluyor ya.
Secaf Mayor nasıl asayım?
Ne yapayım? Öpücük atarak mı
Yok Secaf ölecek, Secaf ölecek.
kandırasın?
Ya medyumum diyeceksin işte. Ölüler konuştu diyeceğim. Bu son mafya diyeceğim.
Kemal.
Ben dualarla yaşadım ya.
Ben o kadar da saf değilim.
Ben bu arada Kia'ya demek ki şey yapsam, ay şey pardon Mayor'a atsaydım şey
Tamam.
Kurallar yine Kurallar yine
bak kesiyorduk.
Falan göndereyim.
unutuluyor.
Artı bir lazım.
Bana invite attın mı?
Dumble kabul et.
Gelmiyor ki.
Ba- bana invite var.
Atılmış Kemal.
Ben atayım. Ben de eklemedim Dumble.
Kurallar yine az kalsın unutuluyordu. Secaf unutmadı Allah'tan.
Eklemiş
Dayı senle konuşup ikimizin de birine gitmemiz lazımdı. Secaf'ı bırakıp bu gece de.
Ya o son saniyeye kaldı işte.
Şimdi de ne?
Hmm.
Ben Secaf'ı bırakmak istemedim. Mafyalar görüyor çünkü. C- arkadaşını.
Ben de Ruve'ye gidecektim. Niye Chris'i seçtim bilmiyorum bak ya. Kafada k- Ruve vardı.
Ben açım, kafam çok çalışmıyor. Bir yemek yiyeyim ya.
Dayı bayağıdır, bayağıdır yemedin ya.
Valorant'tayken ya.
Valorant oynarken yemen lazım dayı.
Oğuz artık sıkmaz Oğuz.
Aynen, aynen.
Vazgeç bence.
Bayağıdır yemedi ama dayı ya, haklı.
Adam bitti ya. Scrollamayacağız.
Memis gelecek şimdi bana. Medium Memis gelecek, iyi izleyin.
Lütfen oldurmayın.
Eğlenceli bir rol gelsin ya. Eğlenceli bir rol gelsin.
Bütün düzgün yap ya Mesut.
Adım Mesut işte, direkt lütfen oldurmayın.
Bu oyundan sonra kaban atak mı?
Hayır.
Hayır.
Allah sizi kahretsin.
Olur.
Olur bence de ya.
Teşekkür ederim.
İstiyorsanız eğer fark etmez.
Bence de olur.
Eğer istemiyorsun.
Yani istemiyorsanız yapacak bir şey yok abi. Yani, ne yapalım?
Benim benim scroll'lar bozuldu bu arada. Çalışmıyor.
Hayır.
Böyle
Dedi ve istediği rol gel- geldi.
Hayır oğlum.
Orası belli oldu.
Amneziak çalıştı ya.
Ah,
Bakalım abi Mesut'a gelmiş.
Ne? Amneziak seçmedim bu arada scroll.
Ha.
Bak.
Ben sadece gelecek rolleri scroll'uma koyarım.
Arkadaşlar.
Mesut ne scroll koydun?
Ben, şş, şş, bir susabilir miyiz? Ben Jailer'ım.
Ya.
Geçen oyunlardan beri çok dikkat çektiğim için büyük ihtimalle
Abi ya.
Bir numara kim? Bir numara kim?
Ben o yüzden e, jail alınmak istiyorum. Teşekkürler.
Bir numara kim arkadaşlar?
Benim, ben, ben.
Sen jailer'sın ama jail'e mi alınmak istiyorsun?
on iki benim. on iki benim.
Hayır, şey, korum, korumak istiyorum. Jailer'ım ben. B G doktorlar, protektörler yani.
Abi Jailer ha. Jailer. Allah'ım ya Rabbim ya.
bir ile on iki kim?
İlk gece basalım.
bir ile on iki.
Öğrenirsin.
Biri benim, biri benim, biri benim, biri benim.
on iki Ton balık herhalde. Ton balık
Bence bana
on iki benim abi, söyledim birkaç kere.
İlk gece kötü bir rol gelmeyecek. Ne diyorsunuz? Ama adettendir de ya.
Yalan söylüyorsun.
Risk alıyorum, basmıyorum. Risk alıyorum chat. Adettendir basılır ama basmıyorum. Oh çok korktum. Çok korktum.
Ben Minecraft oynayacağım ya.
Ben T P yedim bu arada.
Yazık ya, Minecraft'a gitti çocuk, yazık.
Abi ama Nick'i de tam ölme... Abi de temizlemişler de.
Sakarya.
İyi de yutmuş, lütfen öldürmeyin.
Ee, benim bir infom var. Mafya bu gece Mesut e, ve Korps'u ziyaret etti.
Tamam şey var o zaman. Ee, konsort mu oluyordu? Rol blok yedim çünkü ben.
Aynen hmm. konsort.
Ya da hipno ya da hipno.
Ee, Jailer olduğunu iddia eden kimdi?
Dur.
Bendim.
Sakarya mı?
Bir dakika.
Evet.
Mafya nereye gitmişti? Corpse ve?
Mesut, Mesut zaten öldü.
Lütfen Öldürmeyene gitmiş.
Peki şey nasıl olmuyor? Ha, iki kere mi Mesut'a gittiler peki? Öyle mi gözüküyor?
Bana, bana bir tane güvenilir tam lazım. Ben kesin tam diyecek biri var mı?
Ee, iki kere, Mesut'a gitmişler evet.
Tamam.
Ben. İki kere ismi yazıyor.
Ben.
Ben kesin tamam.
tamam. Tamam. O zaman bir tık benim mafya olmadığım confirm gibi ama natural evil falan olabilirim. O kadar ya. Niye Sakarya'ya bir şeyler izliyor?
Gerçek tamlar Sakarya'ya yazdı.
Öyle bir şey olmadı da.
Kemal'i asalım o zaman bir.
Senin şey Nick'in ne şey? Corpse tamam buldum.
Nick'in de Corpse.
Be Jailer'san alma beni. Ya da al ya.
Yok J Janitor var ya, Janitor olduğu için şey ee, birazcık şey yaptım.
okay. Okay.
Çok mesaj gelmiş, dur.
<clears throat> Abi mesaj kutun
burada vurayım şeyler.
Başka invest yok mu peki Spy'dan başka?
Ne yapacaksın, öldüreceğim mi?
Çalışsınlar, işe yaramıyorlar.
Onlar mesai yapıyorlar.
İlk, ilk gece abi. Oldu.
Farfetch ilk geceden buluyordu hep.
Tamam.
Demek ki invest değilim.
John Willard kimdi John Willard?
Aa niye kimse ölmedi? Infoları akıtın.
on iki mi? on iki benim.
Ee, on ikiye mafya gitti bu arada.
Oh ya.
John Willard demiş ki ben investim sana baktım yazmış.
Bir de ben,
Bence çok saçma bir şey. Ee,
hayır hayır doğru söylüyor.
Hayır investim yazdı. Çok saçma çünkü ben Jailer olduğumu söyledim. Niye şey yapsın yani?
Mafya
Doğru söylüyorsun diye abi.
Bence çok saçma.
Mafya başka gitti.
on iki on ikiye asalım.
Sadece on ikiye gitti.
Bence
Jail'da olan biri var mıydı?
Ben ben değildim. Ben Jail'a birini aldım ben de.
Jail'da...
Atak yemedi bence o.
aldığın Kişi, aldığın kişi mafyoso falan olabilir belki, bilmiyorum.
İyi de G F gidiyor o zaman.
Tıklamamışlar abi bildiğin yani.
on iki kim?
Benim abi, niye asılıyorum şu an anlamadım bu arada.
Chris sana bu gece ne oldu?
Mafya gelmiş sana. Ölmemişsin.
E, mafya beni öldürmeye çalışmadı.
Bir bilgi vereceğim size.
Ne yaptı peki mafya sana?
ben...
Bir dakika, mafya sana ne yaptı?
Bilmiyorum ne yaptığını abi. Bana bir bildirim gelmedi.
Rol blok tarzı bir şey değil mi?
Bilgi vereceğim. Confirm bilgi vereceğim ya.
Evet.
Ben T P'liyorum ilk gece, hatta Sakarya'yı falan T P'ledim. Ben confirm T P'yim. Spy'in dediğine göre mafya hiç bana gelmemiş. E, Framelendiğimi söylüyor John Willard. Büyük ihtimalle şey, e, exe, exe büyük ihtimalle. Çünkü ben
Basalım o zaman.
İlk gece ilk gece ilk gece Sakarya'yla Secaf'ı T P'ledim.
ya.
İkinci gece?
Evet ben T P oldum doğru.
Kendimle, kendimle K'ye T P'ledim.
Chat. Bu gece basıyoruz. Ya da basmayalım mı?
Shit. Here we go again.
Bak yedi sekizinci rounda kadar yaşarım. Vallahi yaşarım. Ama bu gece bana kötüler gelecek. Ben söyleyeyim. Basacağım. Basma ölürsen bana on dakika ban yok. Basıyorum bu gece. Tüh lan gelen, gelen olmadı.
Oh nice nice nice. Çok iyi.
Abi bir şey diyeceğim. Dumbledore eğer, Dumbledore eğer mafyaysa kendimi Dumbledore T P'ledim bana.
Abi bende bir sürü info var.
B C'yim demiş Dumbledore.
Hayır, mafya Dumble'ı ziyaret etmiş.
Ee, Sakarya sen kimi kestin? Kia'yı kestin değil mi?
Ee, Ruve'yi ziyaret etmemiş miyim?
Hayır, John, John Willard'ı kestim. Exe'yim dedi, o yüzden kestim bu arada.
Okey okey, çok iyi çok iyi. Ee, Ruve son anda o infoyu verdi ya, ben Ruve'ye bakmıştım son gece. Ee, Vigi, Met, Vet, Mafia or Ambusher çıkıyordu. Ruve kendi T P'liyse Kia ile Kia için geçerli onlar.
Evet.
Son anda büyük
şey, Ruve demişti. Ruve safe.
Büyük outplay olacaktı.
Şey Vigilante demişti bana Kia e, özelden yazdığında.
Hmm.
Bu arada John Miller, bilerek seni kestim. Ben bir kere Jailer'ken kestiğimde adam çıkmamıştı execution demene rağmen.
Kesin bu arada.
Bana dediler ki büyük troll, o yüzden kestim. Yanlış anlama yani.
Ben bu arada bir şey diyeceğim. Öldüm biliyorum ama invest olsam yine ilk gece sana bakardım abi.
Infom var.
Pasta.
Infom var. İlk gece Ruve'ye gittim.
Evet, pasta.
İn, Inno ikinci gece şeye gittim. Tombalık'ta gittim. Inno ondan dolayı az önce Inno diyecektim ama sonra fark ettim ki zaten mafya buna gitmiş. Inno çıkacak.
Ba- bana bana bakan lookout oldu mu hiç?
Bu gece Thaldrin'e gittim. Suspicious.
Ee, asın Farfı. Bu gece alarm bastım.
Yalan söylüyor, Thaldrin çünkü...
Bu gece alarm bastım. As. Direkt Farfı yazsın.
Alarmın açık mıydı?
Açıktı.
Tam Dal
Bas. Şey, as.
Oy.
İki
Direkt asın abi.
Ama bu da mı exe, bu da mı exe gameplay acaba?
tane mi exe var yani?
Belki iki exe olabilir.
ya.
Jester
Yani bak hiç
Ama her türlü
Abi bunu Jailer kesebilir mi?
Şimdi Jester, bak Jester
Jester olabilir ya.
Ya, Jester olamaz, Exe öyle.
olamaz çünkü ben ben veteran olup olmadığımı hiç söylemedim.
Hayır, hayır.
Ee, o yüzden exe olamaz.
Yalan
Aman e, Jester olamaz. Bu böyle tutturamaz, asın direkt.
Bence hapiste öldürelim ya.
Hayır, öldürelim direkt.
Hayır, hayır. Consort belki şey yapar beni. O yüzden
Öldürelim direkt, öldürelim direkt.
Framelenmiş olabilir misin?
Olabilirim belki ama veteranım. Olsam birileri bayılırdı. Asalım seni.
Hayır ama ben dün gece basmadın sen. Geldim ben.
Bu gece bastım. Dün gece bu gece bastım.
Hayır, dün gece, hayır, dün gece ben jail aldım bu arada yani. Öyle bir şey yok.
Sakarya.
Ondan önceki gece de jail'daydım zaten.
Ee, mesela senin exeleyeceğin günler ben T P kullanıp e, şaşırtabilirim Consort abi.
Evet. Bu arada sen- beni dün gece Dumble korumuş herhalde şey yaptığına göre. E, baktığına göre Last Will'ine.
Hı hı.
Yo, bakayım kim korumuş? Ruve'yi korumuş. Ruve'ye atak yemiş pardon.
Hı.
Jailer diyor.
Yo ben atak yemedim. Ben kendimle Dumble'ı T P'ledim geçen gece.
O zaman sana gelmişler ama Dumble ölmüş.
Sen- sen Dumble
Ya da Dumble seni koru korurken öldürecek miydi?
Ben Jester'dan korkuyorum o yüzden.
Bir şeyler olmuş orada.
Korurken, korurken.
Dumble beni korurken ben T P'lemişim. Bir zaman karmaşasında kalmış.
Kendini koruyup öldürmüş.
Aynen.
Evet evet bende de yazıyor.
Kendini koru.
Oh, Jester olma ihtimaline karşı ino vermiştim, iyi bari.
Ben attım guilty ya.
Mighty rolü ne?
Yok ya Jester.
Ben de öyle.
Düş git.
Kuzgun.
Senin ne?
Mighty rolü ne?
Şerif senin ne?
Ben, ben kontrol etmiyorum, sen söylemen lazım. Mighty, Mighty alıp kessene şey.
Dedim ya Şerif diye.
Exe.
Neden hiç şey yapmıyorsun peki Mighty?
Mighty, B- B G G F Arsu çıkıyor.
Abi gittiklerimi söyleyeyim mi? Sakarya, Sakarya Kekeç Secaf.
Mighty'yi alıp kessene.
Mighty Arsu, Mighty Arsu, Mighty Arsu.
Mighty'yi alıp kessene. Mighty'yi alıp kessene.
Saka, Sakarya o da bu da execution çekti.
İki, iki exe.
Lol.
İlk Sakarya'ya gittim, iki Kekece gittim, üç Secaf'a gittim.
Kesiyorum. Be- bana gelmen aşırı troll bu arada.
İlk, ilk gece geldim oğlum. Oyunun başında. Neyi troll?
E, ben Jailer'ım dedim. Niye geliyorsun?
Ee, ben de derim onu, ne var? İlk gece herkes der bunu. İkinci gece herkes sana güvenince ben de güvendim. İlk gece bakarsın.
Ben bakmam.
Basmıyorum.
ikinci
Ne alakası var?
Basmaz.
Abi o senin hatalı oyun olur bu arada bakmazsan yani.
Basmaz.
Ton balık, ton balıklıydı bu arada.
Bir sonrakini altıda basacağım bak.
şey, aynısını, Exe çıktı.
O kadar da net diyorum.
Sen trollsün bence.
Bir sonrakini altıda basacağım.
İyi, peki. Devam.
Basmıyorum.
Bakarım, niye bakmayayım abicim, Allah Allah. Babama güvenmiyorum, sana mı güveneceğim ben?
Bana güveneceksin.
Neyse abicim hadi devam devam.
Ölmeyeceğim. Göreceksiniz, ölmeyeceğim.
Ee, bir infom daha var.
Ben rol blok yedim.
Ve beni T P'lemiş ama kendisi mi T P'ledi? Ne yaptı?
C- Cino rolü nedir acaba?
Sen mi kestin Mighty'yi?
Ben mi? Ben lookout'ım.
Tam Cino'yu astık.
Cino lookout mısın?
Abi Cino'yu asalım
Bana, bana geldin mi Cino?
Efendim?
Bana hiç baktın mı lookout olarak?
Yok.
Sen iki gece önce lookout var mı dedin, hiç ses çıkmadı.
Hiç bana kimi geldi merak
Asalım direkt.
Kim dedi? Kim lookout var mı dedi?
Lookout soruldu.
Duymadım lan ben.
Lookout soruldu.
Ee,
Vallahi duymadım.
Soruldu.
Gerçekten duymadım.
Mafyadaki maf mafyadaki konsortu buldum.
Villat.
Cino konsort
Tamam.
ya da hipnotist bilmem.
Dur Ruben'e bakalım. bir ile dördü. Aynen. Mighty Sultan da Arsu. Tamam, öldürüyoruz Cino'yu ya.
Rüve son gece Cino'yu yer değiştirmedi umarım. bir dört
Ee, Secaf rolün nedir üstad?
Ben medium ama hiç solda info verecek rol yok. İki tane exe, bir tane mafya.
Ee,
Biri de
Secaf da Janitor. Aklınızda olsun.
Okay.
Ne alaka lan?
E, Thomas Danford sen kimsiniz? Rolün nedir?
Dayı değil mi? Dayı.
Sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Kekeç? Sen nesin?
Matematikçi. Ee,
Sen sözel R P'si yapıyorsun ama şu an.
Kime, kime baktın akşam?
Şey Cino'ya gittim. Şey çıktı. Bakayım Escort, Transporter, Consort, Hypnotist. Bir tane konsort olduğunu biliyoruz zaten. Ya Hypnotist ya da Consort Cino.
Evet,
Spy'ın, şu Spy'ın ağzına vurayım. Saçma bir rol ya.
Ee, Thomas Danford, Secaf. Bir de Cino değil mi mafya?
Ya beni katma katma.
Ben ben medium medium.
Secaf rolün ne? Thomas
Ha, tamam bu iki
Secaf
Ben medium'um, ne alaka? Dayı yalan söylüyor.
Sen, sen yalan söylüyorsun. Rol ne lan şeyin?
Ee,
Rol ne birin rolü?
Kimin?
Kimin?
Birin rolü ne?
A F K konuşmuyor ki.
Lan bırak spy adam. Yalancı, yalancı Secaf.
Lan adam yazı yazmadı çete.
Spy, spy.
Bunların ikisi de mafya bu arada.
Bence-
Secaf da to- <laughs> dayı da mafya.
Ee, Sakarya'cığım senden bir isteğim var. Secaf'ı alıp kafasını kesiyorsun. Teşekkürler.
Tamam, sen beni koruyorsun bu arada.
Evet.
Beni asmayın, town için çok önemli.
Oğlum Kekeç yalan söylüyor lan.
Hiç önemli değil. Yo.
Hizmet veriyorum. Ücretsiz bu town'a.
Doktor kremedi, ben hala ölmedim. Atak yemedim gerçi de.
Belki sen
Eee atak yemediysen nasıl söylüyorsun?
S K, S K geliyor S K.
Efendim?
Verdim.
Arso çıktı, ikinci execution çıktı.
Ce- Cesu efendim.
Tamam, okey.
Kesin ya.
Okey.
Matematikler yine kötü dayı.
Bak oğlum, ben oyunu takip edemiyorum ki.
Ortaya çıktı ya zaten. Oğlum Farfo'nun hedefi bendim.
Demek ki.
Yani ne olduğum bir şey değiştirmez.
Hmm, doğru yer. Tam rolü ne?
İki tane medium var.
Söylemeyeceğim.
İkisi de paspaslarının rolünü söylemiyor.
Ge- Gelirsen
Farkında mısınız?
Ben söyledim ya.
Evet. Neymiş?
Neymiş?
Spy dedim ya, duymadınız mı?
Mesut rolü mü? Tamam, Secaf'ı asıyorum o zaman akşam içeride.
Secaf'ı as, dayı da diğeri büyük ihtimal.
Bana bir koruma lazım. Alişko rolü neyse?
Bana, bana lazım bana.
Efendim?
Kekeç bana gel.
Lo- rolü neysin?
Ben spy'ım ama bu gece rol blok yedim.
Hmm.
Ama hiç, hiçbir şey demedin mi? Alişko'yu ben asıyorum içeride ya.
Yok yok hayır hayır.
Nasıl hiçbir şey demedim? Daha
Alişko confirm.
Ya Secaf'ı as, Secaf'ı as. Trolleme Sakarya.
Ya Kekeç boş yapma ya.
Çok saçmalama.
Secaf'ı öldür.
Allah Allah.
Ya, ya. Bir- Kime asacaksın onu söyle.
Ha, işte.
Ona göre invest gideceğim diğerine.
Se- Secaf, Secaf'a gidip kesiyorum içeride.
Tamam ben dayıya gidiyorum o zaman.
Buyur gel bebeğim.
Alişko'ya gitsen daha iyi. Alişko'ya gitsen daha iyi.
Hayır hayır Alişko oğlum confirm da.
Basalım. altıyı beklemenin bir alemi yok.
Kaptan hala rol soruyorsunuz ya.
Şaka gibi ya.
Deneyeyim dedim ya. Acaba farklı bir şey mi soracaktı?
Exe'nin hedefi olarak medium diyeceğim şimdi de değil mi?
Belli olmaz belki.
Ne benim rolüm ceset?
Bilmiyorum ki. Söylemedin çünkü.
Değil mi ya Berk abi?
Asmayacağım. O veteranım dedim ya. Gel de bu gece öğren.
Teşekkürler.
Aa, yaşadım. Yaşıyoruz.
Four Hours Executioner yüz para. Execute üç trees şey.
Buldum. Dayıya söz bütü.
Dayı son sözlerin.
Dayı, bir de
Abicim sol tarafta sol tarafta şey yok. İyi rol yok. İyi şey yok. Kimden ne infosu almamı bekliyorsunuz medium olarak?
Dayı.
Seni asarak daha iyi info alabiliriz dayı.
Dayı,
Dayı seni asalım.
Bence sen kötüsün bu arada. olur olur beni asın.
Bence dayı, Seni asalım.
Beni asın, sonra Kekeç'i asın ama.
Yok yok.
Yok seni asalım.
Yok, yok.
Sen biriyle seans yaparsın.
Olur olur. Hiç problem yok.
Olur, olur.
Hiç problem yok. Benden sonra Kekeci, hatta Kekeci alıp kesebiliyor musun bu gece?
Şaka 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 şaka.
Kimmiş bu arada? Dur dur.
Dayı, dayı, dayıyı asma. Ben dayıya gittim. Medium janitor Reti çıktı.
Lan janitor yaşıyor zaten bir tek. Baksana Doktorum abicim ben Sakarya'dayım ikinci geceden beridir.
Senin rol neydi? Senin rol neydi?
Eminim öylesindir ya.
Ya dayıyı as zaten kötü çıkacak. Trade'lersiniz sonra ben okeyim.
Yok,
Ben de okeyim.
Şöyle yapalım abi.
Ben- Ali- Alişko, ay, oyun bitti zaten.
Şöyle yapalım.
Alişko'yu asalım.
Evet oyun bitti zaten.
Dayıyı da Ben keserim akşam.
Beni niye asıyorsun?
Alişko'luk bir şey yok bence.
Ben niye asılıyorum?
Spy
Hiç info vermedi abi.
Nasıl vermedin ya?
verdi verdi.
Asıl medium info vermedi. Dalişko info verdi evet.
Evet. Medium hiç info vermedi.
Medium rolünü beşinci gece-
Tamam dayıyı asın, Alişko'yu da tut içeride sonra yaparız.
Lan bir tane konuşabileceğim adam var. O da zaten Spy ilk geceden öldü. Neyi vermemi bekliyor?
Bir şey diyeceğim.
Neyi infosu?
sen-
Dayıyı asalım. Kekeç'i öldür Sakarya. Ne uğraşıyoruz ki?
Evet. Çok basit ya.
Ben bu
As as, as dayı.
As beni.
Asıyoruz zaten. Kızma.
E, As zaten. Kazandık.
Janitor seni yat aşağı.
Enti enti.
Yani Alişko'ydu konsort infosunu bulan. Alişko olamaz. O yüzden dayı ya da Kekeç kalıyor bu denklemde bu arada.
Evet.
Şu spy Allah
Onu da söyleyeyim.
Ben böyle ezik bir mafya görmedim ya.
Abicim Secaf da ben nasıl suçluyum diyor. Allah Allah.
Kor, kor, Korps'a böyle Korps'a böyle vahiy gelmiş gibi bir anda çıkıp diyor ya dayı asmayın dayı asmayın medium janitor janitor.
Mafya Herkesi kestim oğlum.
Oğlum solda info verecek adam yok ki. Nasıl yanlış info veriyor olabilirim?
Hayır Secaf seni asacaktık sonra dayı asacaktık zaten. İkimiz de
Hayır infoma boş diyor ya. Nasıl boş diyor Kekeç infoma? Kim info verecek solda?
Boş çünkü Random Town'dan ye- size yer kalmıyor yani. İki tane exe var.
Tamam ama infom boş diyorsun.
Abi egzeler- Egzeler, egzeler İnanılmaz belli etti
Yer kalmıyor de.
Ben ben doktorum.
tavlı. Tavlar iki tam konfirmlendi abi egzeler yüzünden zaten.
Şuna bak.
Ru- Ruve
Ben bu arada ikinci gece Thaldrin'e gittim.
Olarak da.
Alarm olsa
gördün mü kaç mermim var?
Kaç var? Bakayım.
üç duruyor hala.
Ha, hiç mi kullanmadın?
Yok yok, iki duruyor. Bir tane kullandım sadece. iki duruyor.
İlk gece mi? İlk gece mi bastın?
Hayır, ilk gece basmadım. Üçüncü gece, basmıştım Farfo'nun
gece-
İkinci, ikinci gece basacak mıydım?
bana geldiğini söylediği gece.
Ben random şey yaptım bu arada. yani.
Sen, yok almay basmayacaktım. İyi oldu Alman. Yani yine de basmayacaktım.
Bu mafya
Ben Nick- Nick'imin gerekliliğinden dolayı veteran <laughs> üç gece basıyorum direkt.
<laughs>
Maalesef. Allah korusun.
Sakarya bu arada bayağı
Mafya
Ben de basıyorum bu arada.
kötü oynadı bu oyun.
Bayağı kötü mü oynadın bu oyun?
Evet abi. Alişko'nun dediklerini duymadım falan.
Oğlum info verecek adam yok ya.
En başından beri konuşuyor Alişko.
Ben pardon. Kaç, kaçırmışım o zaman. He, çünkü seksen tane insan yazıyor bana. Hepsini not etmeye çalışıyorum falan. Zorlandım.
Bir de yani şunu söyleyeyim.
Dediğimi dinlesen yeterdi.
Abi bak, ilk gün birisi bir şey claimliyorsa onu investlemeyen gerçekten salaktır yani. Bunu net söyleyebilirim.
Hayır, Jailer ne bileyim.
Adam Jailer diyorsa o farklı.
böyle
Ama
Abi belki, hayır, belki gerçek Jailer ortaya çıksın diye mafya söylüyor bunu.
Unique yani. Veteran.
Hayır hayır. Jailer'ı investleyemezsin. Gerçek Jailer öyle bir şey yapmaz. Alır keser.
Investlersin abi, yapar abi.
Jailer. Alır keser abi Jailer.
Aynen abi, alır keser direkt.
alır, alır keser direkt. Kelleni alır direkt valla.
Bu çok basit.
Yok abi, ondan kurtulursun kolay.
Yok.
Kurtulur musun?
Nasıl kurtuluyor?
Jailer, Jailer ben kaç gündür oynuyorum şurada.
Şu ana kadar hiçbir Jailer'dan kurtulamadınız mı sanki?
Ya şey yaparlar büyük ihtimalle.
Hayır, hayır.
O adama siz kes dediniz diye kesiyor. Adam tek başına gitsek düşünecek, kesmeyecek belki.
Hayır oğlum.
Nereden biliyorsun?
Bak şunu söylüyorum. Mighty'cim, gün birde Jailer varken sen Jailer'sın, tamam mı? Bir adam çıkıyor ki ben Jailer'ım, beni koruyun diyor. Ciddi ciddi.
Oyuna gelsenize.
Bunun şaka olduğunu söylemiyor. Jailer olarak alıp kesmez misin ilk geceden o adamı?
İlk gece
Mesut'u Mesut'u poklasanıza.
İkinci geceden fark etmez.
Kesmem abi. Grubun yarısı e, şama şamata yapıyor boş yere.
keserim.
Mesut'u
Veteranım diyen on kişi çıkıyor her, her ilk oyunda. İlk gece.
Mesut A F K info vermiyor diyor.
Olan çıkar yani. İlk gece boş yere Jailer hakkımı bitirmek istemem yani, anladın mı?
Adam ona bile inanmıyor.
Bir gece beklersin onu.
Secaf'cığım yer kalmıyor yer.
Aa, asarım ha.
Bence ben direkt asarım yani.
Aynen aynen.
İkinci Jailer çıkma gibi olay yok <laughs> zaten yani.
Oğlum Janitor
Yok
İkinci veteran çıkar da.
varken Janitor